Uranyen Medya'nın sevgili takipçileri, hepinize merhaba. Bugünkü astroloji derslerimizin konusu stelyum. Doğum haritalarında bir stelyum, yani gezegen toplaşması ne anlama gelir? Yorum sırasında nelere dikkat etmek gerekir? Bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Stelyum demek genel tanımıyla haritanın, doğum haritasının belirli bir yerinde ve aynı burçta ya da tabii ki burç dışından da olabilir ama üç ya da daha fazla sayıdaki gezegenin bir araya gelmesi, toplanması anlamına gelir. Dolayısıyla stelyumlar çok büyük bir enerji üreten, bir doğum haritası içerisinde belirli bir odak yaratan enerji noktaları olarak işlev görür. Aynı evde yer alması doğum haritasının o evini ve o evin anlattığı hayat hikayesi içerisinde o evin anlattığı konularına büyük bir vurgu oluşturur. Ee, bu stelyuma e, katılan gezegenlerin doğası stelyumu yorumlama noktasında çok önemli olacak. Bazı gezegenler bazı gezegenlerle doğa olarak uyumsuzlardır. Bazı gezegenler ise tam tersine doğa olarak bir arada çalışmakta herhangi bir sıkıntı göstermezler. Merkür Güneş'ten çok fazla uzaklaşmaz. En fazla yirmi sekiz derece uzaklaşır. Keza Venüs de en fazla uzaklaşacağı derece olarak yirmi, kırk sekiz derecedir. Ve büyük çoğunlukla doğum haritasında bir stelyuma bu iki gezegenin dahil olduğunu görmekteyiz. Ee, ve tabii e, diğer gezegenler de, e, ağır jenerasyon gezegenleri de bu stelyum içerisine dahil olabilir harita içerisinde. Şimdi stelyum tabii ki bu odaklı bir enerjiyi anlattığı için e, en çok bulunduğu eve bir vurgu oluşturacaktır. Ve stelyum demek bütün gezegen enerjilerinin kavuşum yapması, iç içe geçmesi, birini etkileyen bir şeyin diğerini de etkilemesi, İç içe geçmiş bu enerjilerinin, gezegen enerjileri ne anlatıyorsa biri olmadan sanki diğerinin de olmayacakmış gibi ifadesine neden olur. Yoğunlaşmış bir enerji vardır ve pozitif anlamda stelyumlu haritalarda bu yoğunlaşmış enerjiyi nasıl kullandığımız çok önemli. Bu bir kabiliyeti, yüksek düzeyde bir dehayı, son derece odaklı ve hedef odaklı özellikle olabilmeyi, dikkatimizi tek bir noktaya ve tek bir konuya odaklayabilmeyi ve dışarıdan herhangi bir motivasyon unsuru olmaksızın kişinin kendi kendini motive ederek kendi kararlarını verme noktasında çok büyük bir enerji üretir. Hele ki stelyum içerisine kişisel gezegenlerimizden Güneş'in, Ay'ın, Merkür'ün, Venüs'ün, Mars'ın da dahil olması burada hatırı sayılır ölçüde kişinin hayat yolculuğunda çok önemli enerjiler ortaya çıkartır. Tabii ki bunun gölge bir tarafı da var. Yani stelyumlu haritalarda dar bir bakış açısı, biraz saplantılı, biraz fazla takıntılı olmak, bir şeyi aşırı vurgulamak, özellikle dengesizlik yaratan durumlar bu aşırı baskı ve ısrarcılığın sonucunda uzlaşmaya açık olmayan, nesnellikten biraz daha kişiyi uzaklaştıran enerjiler de üretiyor. E, ve tabii bu birbiriyle aynı burçta olması stelyum içerisindeki gezegenlerin e, çok daha e, kuvvetli bir enerji ortaya çıkartır. Bazı durumlarda burç dışından da kavuşumu bu stelyum içerisinde alabiliriz. E, özellikle ışıklar işin içerisindeyse sekiz on dereceye kadar orbu geniş tutabiliriz. E, ve bu stelyumu yorumlarken de tabii ki e, kişinin doğru bir bakış açısına ulaşması veya bu enerjiyi gerçekten bilinçli olarak yönetmesi için ekstra da efor sarf etmesi gerekir. Ve bu stelyum içerisindeki gezegenlerin eğer ki aynı burçtaysa hele ki dispozitörü durumundaki olan gezegenin durumu haritada çok önemli olacak. Çünkü bütün bu gezegenler üzerinde nihai bir düzenleyici olarak bu gezegen çok fazla odağı üzerine toplayacak, enerjiyi üstüne toplayacaktır. Elbette ki bir stelyumu yorumlarken öncelikle stelyumun haritanın hangi alanında konumlandığı önemli. Biliyorsunuz ki doğum haritamız on iki tane ayrı ayrı hayat alanına bölünmüş ve on iki ayrı e, hayat e, deneyimi içerisinden bizi geçirirken nelerle karşılaşabileceğimizi, hayatımızda hangi tür olayları yaşayabileceğimizi anlatan evler dediğimiz e, deneyim sahalarından oluşuyor. Ve bir stelyumun e, örneğin parayla alakalı bir evde toplaşması demek, bu kişinin hayatında kişisel gelirleri, maddi kazanımları, değer duygusu aşırı vurgulanmış anlamına gelecektir. Normal stelyumlu olmayan bir harita sahibine göre bu kişinin hayatında maddi konularda inişler, çıkışlar, iyi ya da kötü, artık oradaki stelyumun ne anlattığına bağlı olarak maddi konular daha vurgulu olarak yaşanmaya başlayacaktır. E, stelyumlu haritalar özellikle e, belli dönemlerde bunlar birlikte hareket ettikleri için güncel gökyüzü transitlerinden aldığı etkiler itibariyle de düşündüğümüzde belirli dönemlerde çok iyi, belirli dönemlerde çok dibe düşüş şeklinde de yaşanan deneyimlerin içerisinden geçirilebilir.
Örneğin bir doğum haritasında Boğa burcunda bir stelyum varsa şu an güncel olarak gökyüzünde Boğa ve Akrep burcundaki tutulmalar ve Uranüs'ün özellikle bir jenerasyon gezegeni olarak Boğa'dan geçişi, Satürn'ün sabit bir burçtan geçerek Boğa'daki stelyuma dik açı yapıyor olması, mesela bu tür bir Boğa stelyumlu haritayı gerçekten çeşitli düzeyde önemli sınavların içerisinden geçirecektir. Örneğin bu stelyumun da yine aynı örnekten devam edecek olursak parayla alakalı bir yerde olması, senin, benim veya normal diğer başka stelyumu olmayan haritaların dışında bu insanın hayatında maddi konular etrafındaki deneyim sahası, deneyimleri biraz daha zorlayıcı, biraz daha kişinin hayatında o odaklı enerjiyi dağıtıcı rol oynayacaktır. Çünkü artık Uranüs transiti altındadır bu stelyum toplu olarak. Yani şunu demeye getiriyorum. Stelyumlu haritaların, harita sahiplerinin özellikle stelyumunun bulunduğu eve bağlı olarak hayatının bir dönemi çok iyi ve bir dönemi de çalkantılı geçebilir. Bu aynı sepette bütün yumurtaların aynı sepete konulması gibi düşünün. Yani bir şey kırıldığı zaman hepsi kırılıyor ama bir şey iyi hale geldiğinde hepsi de iyi hale geliyor. Şimdi harita yorumlarında biz şöyle yapıyoruz. Bir gezegen herhangi bir evde yerleştiyse öncelikle temel motivasyonlarını ve anlattığı ifadeleri o evin konularında sergiler. Ve fakat bu ev, bu gezegen hangi evin yöneticisi olarak o evde bulunuyorsa o evin konularını da oraya bağlar. Örneğin beşinci evde altı tane gezegeninizin stelyum halinde olduğunu düşünecek olursanız ve bu gezegenlerde harita içerisinde değişik evlerin yöneticisi olarak bütün bu konuları beşinci eve bağlayacağına göre buradaki bir etki bütün hayatınıza yayılan ve etkinin hani bariz şekilde göründüğü sonuçları ortaya çıkarmaya başlayacaktır tabii ki. Bir doğum haritasını yorumlarken tabii ki bu noktada stelyumdaki ve stelyum içerisindeki gezegenlerin birbiriyle ne kadar iyi veya kötü çalıştığı da önemli olacak. Aralarındaki orb değerleri önemli olacak. Bir stelyum ne kadar orb değeri olarak yan yana daha dar bir açıyla bağlandılarsa etkisi, ortaya çıkaracağı sonuçlar çok daha yoğun olurken burç dışından stelyuma dahil olmak, tabii ki bu gezegen de bu stelyumun bir parçası, fakat etki o kadar da bariz olmayabilir. Ee, orb ne kadar dar, etki o kadar geniş. Tabii burada yorumlarken stelyum içerisindeki gezegenlerin anlattıkları ifadelerin birbirleriyle çelişip çelişmediğini, stelyum içerisinde yer alan gezegenlerin bulunduğu ev itibariyle rahat edip etmedikleri, e, önem kazanacak ve stelyum içerisinde en ortadaki gezegene de dikkat etmemiz lazım. Bu gezegen diğer gezegenlerin bütün enerjilerini sanki odaklıyor gibi de düşünmek lazım. Ve her zaman büyük jenerasyon gezegenleri dediğimiz daha dışsal planetlerin stelyuma dahil olması demek, etki itibariyle daha yoğun bir enerjiyi bu stelyuma dahil etmesi anlamına geliyor. Özellikle tabii ki burada stelyum içerisinde stelyumun dispozitörü durumunda olan bir gezegen de bulunabilir. Bu da çok önemlidir yorum sırasında. Örneğin Yengeç burcunda bir stelyumunuz varsa, Ay da burada e, Yengeç burcunun yöneticisi olarak stelyuma dahil olduysa buradaki enerji de inanılmaz şekilde yoğun olacak ve ayın yengeçteki konumu diğer gezegenleri de fazlasıyla ilgilendirecektir. Ve e, her zaman stelyumu yorumlarken bu stelyum içerisinde olup kendi yönettiği burçta bulunan gezegen var mı yok mu bunu da kontrol etmemiz lazım. Ve sonrasında da bunların birbirleriyle ne derece e, anlaşıp anlaşmadıklarını da anlamak adına e, burada artık temel seviye astroloji bilgilerimizi de kullanmamız gerekecektir şüphesiz ki. Doğum haritası içerisinde bir stelyumun etkisini güçlendiren ya da zayıflatan unsurları size şu, bilgi olması için şu şekilde sıralayabilirim. Her şeyden önce kaç tane gezegen bu stelyuma dahil ve kaç tane gezegen yan yana dizilmiş durumda ve bir stelyum oluşturuyorsa aralarındaki orb değeri nedir? Ee, ve e, stelyum içerisinde olup e, partil kavuşumda olan iki ya da üç tane gezegen olup olmadığı ve hangi evde olduğu elbette ki çok önemli ve bu evin yöneticisinin e, stelyuma dahil olup olmadığı ve eğer dahil değilse haritanın neresinde ve hangi asalet durumuna sahip olduğu da önemli. Özellikle güneşin, ayın, yükselenin yöneticisinin, tepe noktasının, M C'nin yani yöneticisi eğer bu stelyuma dahil olduysa bu karşımızda çok güçlü bir stelyum olduğundan söz edebiliriz. Ayrıca tabii ki burç dışından kavuşumlar bu stelyuma dahil olma noktasında olabiliyor. Bu stelyumun gücünü biraz daha azaltabilir. E, tamamen ortadan kaldırmaz ama etki aynı burcun e, dereceleri, yakın dereceleri arasındaki kavuşum kadar etkili olmayabilir. Tabii ki stelyumlu harita sahiplerine önerilerimiz şu olabilir. Öncelikle o burcun hangi burçta bir stelyum varsa o burcun en pozitif taraflarına odaklanmak ve o stelyum içerisinde bulunduğu burç itibariyle çok da rahat olmayan gezegenleri iyi kollamak lazım. Ve bu burcun bu gölge tarafı neyse o gezegenin yerleşimiyle ortaya çıkarması mümkün olan bunun farkındalığına e, varmak ve bunu olabildiğince daha doğru, daha düzgün kullanmak amaçlı daha bilinçli efor sarf etmek sanıyorum bu enerjiyi düzgün kullanma noktasında kişiye yol gösterici olacaktır. Ve tabii bu, bu noktada dar bir, özellikle sabit burçlardaki stelyumlar çok daha dar bir bakış açısı sağlarken birazcık inatçılığı, birazcık e, nesnel bakış açısının zayıflığını daha çok vurgular. Öncü burçlardaki stelyumlar kişinin çok fazla girişken, başlatma enerjisinin yüksek, kendi bildiği doğruları, kendi bildiği yöntemle yapma isteğini daha güçlü kılarken, değişken burçlardaki stelyumlar gölge yönüyle biraz dağılmaya, biraz kaotik durumların içerisinden geçmeye de neden olabilir. Tabii ki burada elementleri veya nitelikleri açısından değerlendirmek çok yanlış değil ama asıl bizim stelyumu yorumlarken asıl dikkat edeceğimiz şey stelyum içerisinde dahil olan gezegenlerin doğa olarak birbirleriyle ne kadar uyumlu olup olmadıkları. Ayın Venüs'le mesela birlikteliği uyumluyken Ay bir dişil gezegen olarak Mars'la olan uyumsuzluğundan söz edebiliriz veya Satürn'le. Tabii bu da tek başına bir kriter değil. Bu gezegenlerin bulunduğu burçlardaki asalet durumu da önemli olacak. Bir yengeçteki stelyum içerisinde Ay-Satürn kavuşumunda elbette ki Satürn burada negatif taraflarını Ay'a daha çok yansıtarak kişinin bir takım duygusal sıkıntılara, ailevi problemlere düşmesine neden olabilir. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepimize sevgi ve ışıkla gökyüzümüz rehberimiz olsun.